Değerli arkadaşlar merhaba. Bugünkü video sohbetimizin enteresan bir konusu var. İlgiyle izleyeceğinizi tahmin ediyorum. Bakın burada bir cihaz var. Bugünkü videomuzda size teknoloji kanallarında, yani YouTuber arkadaşlarımızın kanallarındaki gibi cep telefonu tanıtımı, işte yeni bilgisayar tanıtımı, monitör tanıtımı gibi ya da cihaz tanıtımı gibi bir şey yapmayacağım. Bu size pek çoğunuza yabancı gelecek bir cihaz. Bu cihazın adı cpap cihazı. Nedir bu cihaz? Bu cihaz değerli arkadaşlar bir sağlık cihazı. Bugünkü video sohbetimizde özellikle bunu ayırmamın nedeni birazdan anlattıklarımı dinleyince siz de bana hak vereceksiniz. Cihazımızı şöyle koyalım. Değerli bir cihaz, önemli bir sağlık cihazı çünkü. Şimdi değerli arkadaşlar, cpap cihazı nedir? Önce ben bir doktor, tıp insanı değilim ama araştırmayı seven, teknolojiyi, nerede ne oluyor, sektörlerde neler oluyor, dünyada neler oluyor, bizde neler oluyor, bizim sektörlerimizde ne oluyor, devletimiz neler yapıyor, bunları çok irdeleyen ve konuşan bir kişiyim biliyorsunuz. Bu tecrübelerimizde fikirlerimi sizden paylaşıyorum. Bazı arkadaşlar bunu devleti eleştiriyor gibi anlıyor ama aslında ben dünyanın en adaletli, vatandaşlarına en fazla saygı duyan, vatandaşlarının en fazla özgür olduğu, yastığa kafamızı koyduğumuz zaman herkesin mutlu olduğu, ertesi gün huzurla kalkacağı düşündüğü bir devlete sahip olmak istiyorum. Bir memur çocuğu olarak, bir bürokrat çocuğu olarak da bazı tespitlerimi o nedenle dile getiriyorum tecrübelerimde. Şimdi değerli arkadaşlar gelelim bu cihaza. cpap cihazı nedir? cpap cihazı 7'den 70'e toplumda hepimizin karşılaştığı bir hastalığın tedavisinde kullanılan bir cihaz. Yani nedir o? Uyku apnesi denilen hastalık değerli arkadaşlar. Uyku apnesi her yaşta olabilen bir şey. Toplumdaki genel yaygın tanımıyla şöyle söyleyeyim, horlama dediğimiz ama onun bir evre sonrası uykuda nefesinizin durması, nefes alamamanız, beyne oksijen gitmemesi, dolayısıyla da nefes alamama problemi nedeniyle felç geçirme riskinizin olduğu ileri boyutlarda, yüksek tansiyona neden olan, kilo vermeyi engelleyen, Yorgunluğu devamlı her gün kendinizi yorgun hissetmenizi sağlayan hastalığın adına uyku apnesi deniyor. Bu 18 yaşında da olabilir, 50 yaşında da olabilir, 80 yaşında da olabilir. Yakınlarımızın, kendimiz belki hissetmiyoruz ama uyurken horlaması aslında şu, nefes alamamasından kaynaklanan ve o nefes alamama durumuna karşılık vücudun kendisini koruma amaçlı olarak müdahalelerde bulunması nedeniyle çıkan ses. Horlama bu. Ve siz nefes alamıyorsunuz o esnada. Bunun hastanelerde uyku testi laboratuvarlarında testi yapılıyor. Ve bu testte sizi bir takım kablolarla sabaha kadar bağlıyorlar, testler yapıyorlar. Ne kadar süre nefessiz kaldığınızı, vücudunuzun nefes nedeniyle, nefes alamama nedeniyle işte horlamaya geçtiği, rüya gördüğünüze kadar her şeyi tespit edebiliyorlar. Ve size diyorlar ki sonunda da senin bademcik ya da geniz ameliyatı olman lazım. Hepimizin çoğunluğu her yaşta karşılaştığımız şeyler. Ya da işte kilo vermen lazım. Ya da şunları şunları yapman lazım. Ya da senin cihaz kullanman lazım. Bu cihaz kullanma kararını da hastanelerin kulak burun boğaz ya da göğüs hastalıkları bölümlerinin heyet raporuyla veriliyor ve şu deniyor. Bu hastanın gece yatarken bunun burasında bir hortum takıyorlar değerli arkadaşlar. İnsanlar yüzüne takıyorlar. Değişik şöyle maske gibi. Çok rahat bir şekilde nefes alıp gece tıkanmamasını sağlıyor. Daha doğrusu sizin nefes aldığınızı alırken nefes alırken nefesinizin durduğunu hissettiği an alet devreye giriyor ve size hava pompalıyor. Dolayısıyla bu felç riski, yüksek tansiyon, beyin kanaması, sabah çok yorgun kalkma gibi sendromların, problemlerin önüne geçmek için yapılan bir şey bu. Ve çok yaygın Türkiye'de yüz binlerce vatandaşımızda, dünyada da tabii belki yüz milyonlarca insanda çok sık görülen bir şey. Şimdi işin buraya kadar tıbbi kısmını bir tarafa bırakıyorum. Doktorluk yapmaya, haddimizi aşmaya gerek yok değerli arkadaşlar. Ama Cem Ecevit, bu fikirlerini sık sık dile getiren bu adam bu cihazı niye getirdi diyeceksiniz şimdi. Değerli arkadaşlar, bu cihazın bugünkü rakamlarla fiyatı 8500 lira. Tıbbi bir cihaz. Ve bu cihazı benzeri muadilleri de aşağı yukarı o fiyatlarda, bazı işte Çin işi olanlar, daha uygun şeyde olanlar bilemediniz 5000 lira civarlarına kadar düşüyor. Ama düzgün bir şey alayım, sağlıklı bir şey dediğiniz zaman vereceğiniz rakamlar aşağı yukarı 8500, 9000, 10.000 civarlarında bir cihaz.
Gelelim şimdi benim sizin takdirlerinize sunmak istediğim bir konuya. Sosyal Güvenlik Kurumu değerli arkadaşlar, bu cihaz için siz ister 8500 alın, ister 10.000 liraya alın, istediğiniz kadar sosyal güvenceniz olsun, 1400 lira ödeme yapıyor. Hastaneden heyet raporunu aldınız ve bu cihazı kullanmak zorunda olduğunuz heyet raporuyla hayati tehlikesi vardır diye rapor çıktı ve kullanmak durumundasınız. Bu tedavisinde kullanmak zorundasınız bu cihazı. Devlet size diyor ki, Sosyal Güvenlik Kurumu, ben bunun size diyor 1400 lirasını öderim arkadaş diyor. Şimdi buraya kadar her şey normal. Yani devletimizin imkanı olmayabilir değerli arkadaşlar. Bütçesi yeterli olmayabilir. Yüzlerce konuda hastalıkta biliyorsunuz ülkemizde her gün her yerde çevremizde televizyonlarda orada burada karşılaşıyoruz. İlaç parasından cihaz parasına, işte tekerlekli sandalyeden tutun da pek çok şeye kadar maalesef bu problem var. Yani devletimiz sağlık maliyetinin ne kadar siz sağlık primi de ödeseniz, ne kadar yıllarınızı devlete bu sağlık harcamaları için para ödeseniz bile diyor ki ben bu kadarını veririm arkadaş diyor. Bunu anlamak mümkün değerli arkadaşlar. Ama burada enteresan bir durum var. Bu 1400 liraya bu cihazı alacaksınız, kullanacaksınız ya da bir yakınınız diyelim ki. Gittiniz medikalciye, işlemleri yapıyorsunuz, raporunuzu verdiniz, SGK'ya gidiyor. SGK size önce peşine alıyorsunuz, siz ödüyorsunuz cihazları. Bu tip cihazlar, bütün tıbbi cihazlarda bu iş, bu film böyle. Daha doğrusu biraz amiyane tabirle maalesef bu filmi hep böyle görüyoruz bu ülkede. Sizin bu 1400 liranız sonradan size ödeniyor. Ama sizden bazı taahhütnameler alıyorlar. SGK'nın aldığı taahhütname şöyle arkadaşlar. Diyor ki bak kardeşim diyor. Sen bu cihazı 8500 liraya alıyorsun ama ben sana 1400 liralık kıyak geçiyorum ya, 1400 lira veriyorum ya. Bu 1400 lirayı verdiğim için bu 8500 liralık cihaz artık senin değil. Tekrar ediyorum değerli arkadaşlar. İyi dinleyin bakın. Böyle bir şey olacak bir şey değil. Dünyanın hiçbir medeni ülkesinde, hiçbir sağlık sigorta kapsamında böyle bir anlayış, zihniyet ve uygulama yok. Bakın hiçbir yerde yok. Araştırdım. Almanya'sından, İsviçre'sinden, Avusturya'sından, şu hep beğenmediğimiz, eleştirdiğimiz Hollanda'sından, Kanada'sına kadar. Bu 1400 lirayı veriyorum ben sana ama cihaz benim olacak diyor. O da yetmez diyor. Bana bir taahhütname vereceksin diyor. Sana bir şey olursa bu cihazı kullanırken kalp krizi, trafik kazası ya da başka bir şey, hayatınızı kaybettiniz. Senin varislerin bu cihazı bize teslim edecek. Vermezse haklarında hukuki icra takibi yaparız diyor.
Arkadaşlar çok ayıp. Tek kelimeyle etik ya da yanlış demiyorum. Çok ayıp. Çok çok ayıp. Tek bir cümlesi var bunun. Yani hiç burada kimse böyle başka yerlere çekmesin. Burada hakaret yok, şu bu yok, bu yok. Bir hukuk devleti. Anayasasında vatandaşlara bakış açısı tanımlanmış bir hukuk devletinde, bunu Türkiye için söylüyorum, dünyanın hangi ülkesi olursa olsun bir devlet vatandaşına kazık atmaz arkadaşlar. Bu ayıptır. Paranız olmayabilir. Vatandaşa diyebilirsiniz ki bu 1400 lira veriyorsun ama bu rakamı aynen ilaç parasında olduğu gibi senden şöyle şöyle taksitle şu kadar da keseceğim. Beni mazur gör. Çok daha anlayışlı ve çok daha ahlaki ve etik bir davranış. İnanın böyle olsaydı böyle olurdu. Ama siz ben sana bu 1400 lirayı veriyorum ama bu 1400 liraya karşında 8500 liralık cihaz benim olacak. O da yetmez, bana bir sürü taahhütname vereceksin. Sana bir şey olursa bunu geri iade edecek senin varislerin gibi bir kavram çok ayıp bir şey. Peki bu durumda Cem Ecevit ne yapar değerli arkadaşlar? Ben bunu öğrendiğimde, bu tespiti yaptığımda ben biraz dünyadan da belki gördüğüm alışkanlıklarla değerli arkadaşlar, fikrini her platformda kimseye hakaret etmeden, kimseyi haklı haksız yere eleştirmeden belgelerle, donelerle hangi makamda olursa olsun tepkimi dile getiren bir kişiyim. Keşke Türkiye'de 80 milyon biz böyle olsak. Bunların hiçbirini yaşamayız. Bakın değerli arkadaşlar, size elimde gördüğünüz, şöyle bakın, CİMER'in logosunu göreceksiniz. Bakın arkadaşlar, burada CİMER. CİMER ne? Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi. Bunu öğrendiğim zaman ben 28.11.2019 tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımıza Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye bir yazı gönderdim değerli arkadaşlar. İşin laf salatası kısmını, yani şu baş kısmını geçiyorum. Sadece Cumhurbaşkanımıza yazdığımı aynen size okuyorum değerli arkadaşlar. Sayın Cumhurbaşkanım, size soruyorum. Allah aşkına bir an için makamınızı unutup kendinizi Türk vatandaşlarının yerine koyun. İnsanların yerine koyun. Bir, sizin bir malınızı o zaman bunu yazdığım tarihte bu cihaz 6500 liraymış. Şimdi 8500 lira. Onun için diyorum ki orada sizin 6500 liralık bir malınızı 1400 lira verdim diye ben rehin alsam ne düşünürsünüz? Bunu Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a soruyorum. Dikkatinizi çekerim. 2. Bu uygulamayı ahlaki ve etik bulur musunuz? 3.
Bunu binlerce kişiye ben yapsam, herhangi bir alışveriş ile yapsam, bu ülkenin yasalarına göre tefecilik ya da dolandırıcılıktan hakkımda takip açılmaz mı? 4. Hele hele Sayın Bakan ve aileleri için, bakanlarınız ve aileleri için ömür boyu ücretsiz sağlık hizmeti konuşulduğu şu günlerde Sayın Cumhurbaşkanım, ne düşündüğünüzü bilmek istiyorum. Cevap verirseniz mutlu olurum. Saygılarımla arz ederim. Çok yekten net olarak bu ülkenin bir numaralı adamına sorduğum CİMER üzerinden, internetten gönderdiğim yazı değerli arkadaşlar. Şimdi tabii şunu biliyorsunuz. Yani CİMER'e haliyle binlerce talep gidiyordur. Şudur budur. Bunu tahmin ediyorum ama rast gelir de hani binde bir, 10 binde bir denk gelir de Sayın Cumhurbaşkanımız okur mu diye. Ben adım gibi eminim. Bırakın Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı. Öyle bir makamda, bir bakanlık makamında, bir hükümet başkanı, bir parti başkanı, her kim olursa olsun bu sorularımın, şurada sorduğum 4 soruya vereceği yanıtı ben tahmin ediyorum. Ya olur mu öyle bir şey diyecek. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Sizin bir arabanız var. Arabanızı ben diyor geliyorum size diyorum ki 100 bin lira değerinde bir arabanız. Ya ben buna 18 bin lira veriyorum diyorum. Tamam diyorsunuz. Bir şekilde bunu kullanmak için 18 bin lirasını ver. Sonradan size dönüp diyorum ki artık bu araba benim. Siz de diyorsunuz ki ya olur mu öyle şey? Ya gerisi? Hayır diyorum, artık benim. Ve bunu arkadaşlar sokaktaki şu bu adam yapmıyor. Bunu Sosyal Güvenlik Kurumu yapıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bunun etiklik, ahlaki değerlendirmesini sizlerin takdirine bırakıyorum. Ha diyeceksiniz ki ne cevap aldın arkadaşım? Bakın o ise çok daha enteresan. Onun için sizden paylaşma ihtiyacını hissettim. Böyle upuzun mevzuat hazretleriyle dolu bir yazı. Gelen cevap. Nereden geliyor? Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan geliyor. Ama değerli arkadaşlar bakın burada sarıyla işaretlemişim. Size sadece orayı okuyayım. Bakın iyi dinleyin. Ondan sonra yorumu yapacağım. Takdiri size bırakıyorum. Bahse konu cihazlar ihtiyaç sahiplerince firmalardan temin edilir. Yani siz almak zorundasınız. Ve 5510 sayılı kanunun ilgili hükmü uyarınca Maliye 1, Sağlık 2, Kalkınma Bakanlıkları onu bir kabul ediyorum 3, Hazine Müsteşarlığı 4, Üniversite Sağlık Hizmetleri Bölümü 5, Özel sağlık hizmeti veren kurumların yetkilileri 6, bakanlıkça belirlenecek üyeler ve kurumu temsilen 2 ile beraber toplam 9 üyeden oluşan bir komisyon marifetiyle bu bedeller tespit ediliyor. Değerli arkadaşlar, ben bir bürokrat çocuğum, memur çocuğum. 9 tane ayrı ayrı makamlardan, eminim her biri ayrı şoför, ayrı makamlarda, makam arabalarıyla bir araya geliyorlar. Randevu oluşturuyorlar, oturuyorlar. 8500 liralık cihazda bu vatandaşlara 1400 liradan fazla vermeyelim diye bunun kararını alıyorlar. Hiç toplanmayın ya. Hiç toplanmayın ya. Sizin onu işi yapmanız için, toplanmanız için o kadar bakanlıklar, şunlar, bunlar, bilmem neler. Bana hikaye anlatmışlar. Bir araya gelmeniz için harcayacağınız para şu cihazdan kaç tanesini, belki bunun için de belki bir tane toplantı da yetmeyecek, birkaç toplantı yapacaksınız. Belki 3-5 tane hastaya merhem olacak. Bedava vereceksiniz. Şimdi değerli arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz? Bana bunu söylüyor. Ve diyor ki sonunda, metnin sonunda burada, bu konunun yeniden düzenlenmesine yönelik çalışmalar da devam etmektedir. Değerli dostlarım, bu 1400 lira bu cihazlarda verme uygulaması kaç senedir yapılıyormuş biliyor musunuz? Yaklaşık 10 senedir. Yani 10 sene önceki, hadi atın 5 senede ben kıyak geçtim. Düşün. 5 sene önceki döviz kurlarıyla bu ithal edilen cihazı siz kaça alırdınız? Şimdi olmuş 8500, 10.000, 9000 falan o civarda. 1400 lira hala 10 senedir aynı 1400 lira. Hani enflasyon yok ya Türkiye'de. Hiç enflasyon yok. Türkiye acayip derecede kalkındı ya. 8500 lira 1400 lira vererekten bu cihaz da benim olacak diyor. Ya gerçekten Aziz Nesinlik desem Aziz Nesinlik değil. Yani fıkra gibi bir cevap. Yani şu cevap fıkra gibi bir cevap. Şu cevabı yazmak için eminim bir toplantı yapmışlardır. Çay kahve içmişlerdir, zaman harcamışlardır ve hiç etik anlayışla bağdaşmayan şu cevabı vermişlerdir. Dünyanın hiçbir yerinde özellikle girmek için çaba sarf ettiğimiz, pek çok fasılı çok aştık, işte şöyle böyle dediğimiz Avrupa Birliği'nin hiçbir yerinde bu cihaz böyle bir uygulamayla hastalara verilmiyor. Şimdi de gelelim başka bir fasla arkadaşlar. İş bununla da bitmiyor. Bakın enteresan bir şey var. Gerekçelerinden biri de şu. Diyor ki vatandaşa, sen öldükten sonra bu cihaz benim olursa diyor, ben de bunu diyor bir başka ihtiyacı olan bir hastamıza bedava vereceğim bu cihazı diyor. Yani diyor ki Sen ölünce bu cihaz benim olunca ben bunu bedava vereceğim. Düşünebiliyor musunuz? Siz hastasınız. Çoğu hasta bunu bilmiyor Türkiye'de. Yüz binlerce uyku apnesi hastası da bunu bilmiyor. Biliyor musunuz arkadaşlar? Gidiyorsunuz SGK'ya, benim param yok alamam diyorsunuz. Elinde varsa diyor ki bende cihaz var diyor, ben sana veririm bunu diyor. Bu cihazı veriyor size. Hasta vatandaşımız alıyor. Sağ olsun devletimiz bize cihazı verdi. Bize bir katkı sağladı diyor. Alıyor cihazı gidiyor. Vefat etmiş bir kişinin cihazı olduğunu haberi yok. Düşünebiliyor musunuz? Kendinizi bir an için düşünün. Size bu şekilde bir cihaz verildi. Siz kullanacağınız cihazın vefat etmiş bir vatandaşımıza ait olduğunu bilmiyorsunuz. Yatıyorsunuz, cihazı takıyorsunuz. Aklınıza bunu bilmeden uyuyorsunuz ama öğrendiğiniz zaman diyelim ki bir de öyle düşünün. Ya bu adamın, bu cihazın sahibi neden öldü? Neden acaba kalp krizi mi geçirdi? Trafik kazası mı geçirdi? Cinayete mi kurban gitti? Neden öldü de ben bunu kullanıyorum? Ya Allah aşkınıza, Allah aşkınıza hepinize soruyorum ya. Uykunuz kaçmaz mı ya? Uykunuz kaçmaz mı ya? Ya böyle bir şey olabilir mi değerli arkadaşlar? Devletin parası olmamasını anlarım. Devlet bizim devletimiz. İnsanlar borç harç bulur, belki gider alır, bilmem ne yapar, imkanı yoksa bir yerde belki bağışlanır, bir şey olur bu tekerlekli sandalyelerde olduğu gibi. Ben 8500 liralık cihaza 1400 lira verdim diye üzerine yatmak, çökmek ne demek ya? Ve bunu da başka hastalara bedava vereceğim diye yapmak nasıl bir zihniyet ya? Böyle bir şeyi duydunuz mu değerli arkadaşlar ya? Ve buna medikal camia dışında bir araştırma yaptım arkadaşlar. Tepki gösteren kimse yok. Onlar da eli mahkum. Zaten çok fazla da bir şey diyemezler. Çünkü o zaman SGK'dan işlemler yaptıracaklar. İşte bürokratik işlemler, evrak götürecek, getirecekler, para alacaklar, bilmem ne, sıkıntı yaşamayalım diye seslerini çıkarmıyorlar. Ben bunu Sayın Cumhurbaşkanı'ma ilettim ve Cumhurbaşkanı bu anlattıklarımı aynen böyle dinlese, bu kararı alan, bu 9 tane toplantıya katılan kurumun temsilcilerinin hepsini kapının önüne koyar. Hepsini kapının önüne koyar. Bu o zaman der ki ya o zaman verme kardeşim. Böyle bir uygulama yapacaksan, üzerine çökeceksen, böyle yapıyorsan bu ayıp, etik değil. Yapma o zaman bunu. Vermiyorum de, inanın daha ahlaki bence daha etik olur. Ve bunlara bu cevabın üzerine de tekrar kısa bir metin gönderdim. Bir kere dedim ben size bu cevabı vereceğinizi biliyordum. Siz bunu veriyorsunuz. Ben size sormadım bu soruyu. Zaten siz ne düşündüğünüzü biliyorum. Ben Cumhurbaşkanı'na sordum bu soruyu. Ama Allah Türk halkının yardımcısı olsun dedim, geçtim. Bunun gibi değerli arkadaşlar, size sağlık sektöründe özellikle inanın bana yüzlerce binlerce örnek verebilirim. Burada bir videonun daha sonuna geldik. Bu videomuzda sağlık sisteminde Dediğim gibi binlerce örnek verebileceğim çarpıklıklardan birini ama etik olmayan yönüyle size aktarmaya çalıştım. Beğenmeniz, değerli yorumlarınızı benimle paylaşmanız ve beğendiyseniz de kanalıma abone olmanız dileğiyle hepinize hiçbir şekilde, hiçbir zaman hiçbir kişi, kurum ve kuruluşa sağlıkta ya da başka bir şeyde muhtaç olmayacağınız sağlıklı güzel günler diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.